Tabii ki yine Palamut köyündeyiz. Palamut mahallesindeyiz. Ve bulduğumuz parsellerin hepsi birbirine yakın olması da ayrıca bir güzellik. Az önce videosunu çekmiş olduğum iki parsel hemen karşıda görmüş olduğunuz evin bir yer hemen arkasında, bir tanesi de karşısındaydı. Oradan buraya kadar da gelen bir parke kadastro yolunun olduğunu da belirtmiş olayım. Şimdi burada çok fazla beni konuşturmayacak, çok fazla konuşmayacağım bir durumdayım. Aslında ben bile şaşırdım biraz. Fakat sadece maşallah demekten kendimi alamadım. Allah veriyorsa nimet, böyle bir nimet veriyor, böyle bir nimet sunuyor. Ve sadece burada ben sadece birkaç kelime konuşacağım. Siz buradaki sadece şu güzel manzarayı, şu muhteşem zeytin ağaçlarının ve bu bölgenin nasıl bir yer olduğunu ve konum itibariyle de burası biraz tepe bir yer kalıyor. Ki mahalle zaten tepede kurulmuş bir mahalle burası. Normalde tepe dediğimiz zaman burası ayrıyeten bir tepe değil. Burası alt kısım, biraz sonra göstereceğim ben size. Alt kısım Saklıkent Çayı'nın aşağı doğru döküldüğü, aktığı bir yer. O yüzden zaten Çavdır köyümüzde mahalle olarak hemen o Saklıkent Çayı'nın üst kısmında, yamaç kısmında kurulmuş bir yer. Bununla birlikte zaten görüyorsunuz burası tepe dediğimiz zaman dedim ya, burayı yanlış anlamayın. Burası komple düz bir arazi. Çok güzel. Hemen alt tarafı artık biraz da yamaç olarak iniyor aşağı doğru. Öncelikle ben size buranın bir yüz ölçümünü de söyleyeyim. Burası iki parsel yan yana bitişik bir parsel. Ki toprak yapısı yine buranın kızıla çalan kızıl bir toprak. Onu da buradan hemen göstermiş olayım buradan da. Rahatlıkla görebiliyorsunuz. Toprağın rengini buradan rahatlıkla gördünüz. Ki demiştim çok fazla ben burada bir şey söylemek istemiyorum. İçeride yeterince ve fazlasıyla içeride zeytin ağacının olduğunu ve zeytin meyvelerinin şu anda ne kadar güzel olduğunu, muhteşem olduğunu buradan belirtmiş olayım. Belki atlamış olabilirimdir. Tekrar belirteyim. Burada iki tane parsel var. İki parsel yan yana bitişik. İkisi birlikte satılık. Onu belirtmiş olayım buradan öncelikle. Bu iki parselin bir tanesi 1171 metrekare. Diğer parsel 213 metrekare olarak ve ikisi de birbirine bitişik nizam olarak burada tescillenmiş ve bu parsellerin ikisi birlikte satılık olduğu için de topladığımız zaman buranın yaklaşık yüz ölçümü 1500 metreye kadar yaklaşan bir yüz ölçümü var bu parsellerin.
Parsellerin ikisinin de birbirine bitişik olması çok çok daha güzel. Çünkü buraya herhangi bir şey yapacak olduğunuz zaman da o parsellere zaten belki ikisini birleştirip daha sonra ikiye bölme şansınız da var. Ama öncelikle o parsellerin ikisini birleştirip tekrar ikiye bölerseniz bu sizin için de artı bir avantaj olma durumu var. Demiştim ben size, çok fazla söze gerek yok. Ben size sadece şu ağaçların güzelliğini, bu mevsimde bu zeytin ağaçlarının o muhteşem görüntüsünü gördükten sonra sanırım çok da fazla bir şeye burada anlatmaya gerek yok. Sadece manzara ve diğer detaylarının haricinde. Maşallah. Allah vergisi böyle güzel bir bahçe. Bütün ihtişamıyla tam önümüzde duruyor. Ve geldiğiniz zaman buraya, bu bahçede hiçbir şey yapmasanız bile, sadece şuraya bir tane küçük kulübe, prefabrik bir ev yapsanız bile şu manzara, şu zeytin ağaçlarının vermiş olduğu verim, ki burası çok güzel nefes alan bir yer. Hemen onu da ben size buradan net olarak gösterirsem daha iyi anlayacaksınız. Şu görmüş olduğunuz seraların hemen ön kısmında orada bir çakıl yığını olduğunu görüyorsunuz. Ki çakıl yığını olduğunu düşünmeyin lütfen. Hemen aşağı doğru biraz sonra göstereceğim ben size. Aşağı doğru çok geniş ve böyle o şırıltısı buraya kadar gelen çok bol miktarda Ören çayıyla Saklıkent çayının birleştiği bir yer ve ikisinin birlikte burada gerçekten coşkuyla dolu dolu buz gibi denize doğru akan bir çay olduğunu, muhteşem bir manzaranın olduğunu da buradan sizlere en azından az da olsa göstermiş oldum. Şimdi geçelim biz yine diğer zeytin ağaçlarımızın o görkemli, güzel, muhteşem görüntüsüne ki burada biz buna bakmaktan kendimizi bir türlü alamıyoruz. Maşallah diyelim. Allah yeni sahibine bağışlasın burayı ve burayı da güle güle kullansın. Yine belirttiğim üzere az önce söylediğim gibi buraya gelen o şanslı, burayı almak isteyen veya alan o şanslı müşterimiz veya misafirlerimiz burada hiçbir şey yapmasa bile bu zeytin ağaçlarının gelirleri onlara yıllık zaten yeter. Zaten kendileri rahatlıkla buradan zeytin ihtiyaçlarını, zeytinyağı ihtiyaçlarını karşıladıkları gibi buradan da artan geri kalan kısmını da yine rahatlıkla satıp burada çok güzel para kazanma durumları var ki sadece bu zeytin ağacının geliri bile yıllık burada yaşayacak olan insanın Bütün ihtiyaçlarını karşılayacak kadar yeterli olacaktır. Eğer biraz da kanaatkar olursanız. Ağaçların durumu, vaziyeti aynen bu şekilde ki hiç öyle bir yabana atılacak türden değil. Maşallah buraya Allah özene bezene bir meyve nasip etmiş ki bundan iyisi Şam'da kayısı mı diyorlar. Orasını tam bilemeyeceğim ama şu güzelliğe, şu görkeme bir bakar mısınız? Şu zeytin ağaçlarının yoğunluğuna bakar mısınız? Hepsi salkım salkım, hepsi birbirinden güzel, muhteşem, dolu dolu ağaçlar. Hangisine nasıl bakarsınız, nasıl değerlendirirsiniz bilmiyorum. Sadece şöyle bakın. Şuradan aşağı. Şimdi bahçenin bir de ben size birazcık da genel bir görünümünü buradan göstereceğim. O zaman beni sanırım çok daha iyi anlayacaksınız. Böyle yani bazen diyorlar ya hep aynı ağacı mı çekiyorsun diye. Hayır, öyle bir özelliğimiz yok. Buradan aşağıda ben size yine bu görüntülerden sonra da hemen aşağı doğru baktığınızda da çok güzel bir manzaranın diğer tarafını göstereceğim. Ki sadece maalesef biraz akşam üzeri vakti olduğu için güneş tam karşımıza kalıyor. O yüzden de belki buradan tam o çayın o güzel muhteşem akışını gösteremeyebilirim belki. Ama yine de şansımı deneyeceğim. Buradan görmüş olduğunuz kadar, gözünüzün alabildiği kadar geniş bir manzara var. Demiştim ya, burası biraz tepede kalan bir yer. Onun için de burası manzara olarak müthiş gerçekten. Bakın hemen seraların yan tarafına, seraların bittiği noktadan bakarsanız o Saklıkent ve Ören çayının birleştiği ve oradan coşkuyla aktığı, o zaten buradaki sular Toroslardan çıktığı için buz gibi bir su akıyor buradan aşağı doğru. Zaten yazın burada nem oranının çok çok düşük olduğunu belirteyim. Belki de bu suyun soğukluğundan kaynaklı olabilir. Belki de o Patara bölgesinden gelen, ki önümüz bizim çok açık ve rahat bir bölge burası. O yüzden burada rahatlıkla nem oranı düşük olarak, daha doğrusu burada hiç nem yok denecek kadar az. O yüzden çok rahat burada yaşama durumunuz, yaşama hayatınız var. Şimdi şöyle göstereyim ben size. Az önceki çekmiş olduğum zeytin ağaçlarının tamamını buradan bir görün. Şuradan da bir baktığınız zaman da yola kadar zaten buradan bir görüş alanımız var. Biraz da ben şöyle size kadrajı bir genişleteyim. Zeytin ağacını, ağaçların başındaki o meyveleri buradan da rahatlıkla görebiliyorsunuz.
Hemen bunun yanında belirteyim. Tam karşımızda yine Torosların o aşağı doğru eğilen yüzünü görüyorsunuz. Orası da kışın az da olsa kar alıyor. Fakat Saklıkent Seydikemer bölgesine doğru gittiğiniz zaman bu Torosların esas zirvelerinin olduğu tarafa geçiyorsunuz. Orası da gerçekten buradan rahatlıkla görülebiliyor. Bembeyaz kar, muhteşem bir görüntü kış mevsiminde bile. Buranın yazı ayrı bir güzel, kışı ayrı bir güzel. Zaten bahar mevsimleri, o geçiş dönemleri zaten anlatılmaz. Hepsi birbirinden güzel. Buranın sonbaharı başka, ilkbaharı başka bir yani tadına doyulmaz bir dönem diyebilirim ben size. Ki özellikle sonbahar dönemi de şu anda olduğu gibi bakın yine bütün ihtişamıyla, bütün o güzelliğiyle burada hem havası hem de manzara olarak gerçekten çok güzel, muhteşem, yaşanılır bir yer. Nefes almak istiyorsanız burada hem oksijen bol ve nem oranı o kadar düşük. Artı buraya geldiğiniz zaman da lütfen dikkat edin. Oksijen çarpmasına karşı kendinizi koruyun diyelim. Buraya gelen misafirlerimiz zaman zaman bunu da yaşıyorlar. Bunu da bizzat belirtiyorlar. Evet, ben sizi şimdi parselin hemen biraz daha aşağı kısmına götüreyim. Şu anda 1171 metrekare olan parselden çıktık. Şu anda 213 metrekare olan parselin içerisindeyiz. O parseldeki zeytinler daha yeni ama halen daha yaşları şu anda 6-7 yaşlarında olmasına rağmen yine de başında bayağı zeytin var diyebileceğimiz kadar zeytin var ki bu ağaçların en fazla yaşı 4, 5, 6 yaş aralarında değişen yaş gruplarına sahip ağaçlar. Evet, şimdi parselin hemen uç kısmına geldik. Esas manzaranın olduğu bölge burası. Buradan baktığınız zaman muhteşem bir manzara. Önünüz açık her şekilde, parselin önü açık her şekilde ve baktığınızda yine karşıdaki o mahalleyi buradan görebiliyorsunuz. Artı buradan baktığınız zaman da Patara bölgesine kadar muhteşem bir genişlik ve tepede olduğunuz için de gerçekten burası doyumu olmayan bir seyir zevkiniz olacak. Ki tabii ki önünüzde şırıl şırıl, gürül gürül akan bir Saklıkent ve Ören çayının da olduğunu belirteyim. O yüzden burası gerçekten yaşanılması Yaşanılması gereken, yaşanılması en güzel bölgelerden bir tanesi. Zaten bunu sadece burada video olarak benim anlatımlarımdan değil, buraya bizzat kendiniz geldiğiniz zaman bunu burada fazlasıyla kendiniz hem yaşayacaksınız hem de hissedeceksiniz buranın havasını, kokusunu, dokusunu ve kalan diğer güzelliklerini. Evet, dediğim gibi burası yine köy yerleşik alan içerisindeydi. Hemen karşıda evlerinizden görüyorsunuz. Zaten zeytin ağaçları her şeyi anlatıyordu galiba. Ben de buradan biraz fazla gürültü yaptım. Başınızı ağrıttığım için de şimdilik özür diliyorum. En azından sizlere burada çok güzel bir yani görsel sunduğumu düşünüyorum. Şimdi bu kadar. Devam ediyoruz. Yine Palamut Köyü'nde ve diğer parselleri çekmeye gidiyoruz şimdilik.